Eğer bir sabah bildiğiniz her şeyden, tüm teknolojiden, tüm konfordan uzakta, 1 milyon yıl önceki bir şafakta gözlerinizi açsaydınız, ne yapardınız? Gördüğünüz gökyüzü aynı mavi, bastığınız toprak aynı kahverengi olabilirdi ama hava ciğerlerinize farklı bir kokuyla dolardı. Daha temiz, daha vahşi, henüz insanlığın endüstriyel nefesiyle kirlenmemiş bir koku. Geceleri başınızı kaldırdığınızda şehir ışıklarının kirletmediği, milyarlarca yıldızın bir elmas tozu gibi gökyüzüne saçıldığı, daha önce hiç görmediğiniz bir galaksi manzarasıyla karşılaşırdınız. Peki, o dünyada hayatta kalmanızı sağlayan tek şey, içinizdeki en ilkel içgüdüler olsaydı? Bugün sizi, tarihin yazılmadığı, kelimelerin henüz icat edilmediği bir zamana, insanlığın en gizemli ve en vahşi dönemlerinden birine götüreceğiz. Atalarımızın kim olduğunu, nasıl yaşadığını ve hangi acımasız gerçeklerle yüzleştiğini keşfedeceğiz. Unutmayın, kanalımıza katıl butonuyla üye olarak bu türdeki özel içeriklere herkesten önce ulaşabilir ve videonun altındaki 3 noktaya tıklayarak teşekkür butonuyla bu maceraları sürdürmemize doğrudan destek olabilirsiniz. Şimdi sıkı tutunun. Çünkü bu yolculukta av ile avcı arasındaki çizginin ne kadar ince olduğunu, ateşin bir anlık hediyesinin nasıl bir medeniyetin tohumunu attığını ve Avrupa'nın karanlık bir mağarasında ortaya çıkan kemiklerin insan doğasının en rahatsız edici sırlarından birini nasıl fısıldadığını göreceksiniz. Ve videonun sonunda Çin'deki bir mağaranın neden hem bir yuva hem de korkunç bir cinayet mahalli olduğunu öğrendiğinizde atalarımızın dünyasına bakışınız tamamen değişecek. Bu tür gizemli yolculuklara devam edebilmemiz için AteştenÖnce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmında 1 milyon yıl önceki dünyada en çok neyin sizi zorlayacağını düşündüğünüzü bizimle paylaşın. Acımasız avcılar mı yoksa amansız doğa koşulları mı? Zaman makinemizi 1 milyon yıl geriye sardığımızda, insanlık sahnesinde yeni bir oyuncu belirir. Homo erectus, yani dik duruşlu insan. Onlar, insanlık tarihinin devasa okyanusunda sadece bir anlık dalga değil, o okyanusu aşmaya cesaret eden ilk kaşiflerdi. İnsan soyunun beşiği olan Afrika, 1 milyon yıl önce gezegenin en yoğun insan nüfusuna sahip bölgesiydi. Özellikle Doğu ve Güney Afrika'nın geniş savanları bu cesur türün kalabalık popülasyonlarına ev sahipliği yapıyordu.
Peki kimdi bu Homo erectus? Onu zihninizde canlandırırken modern insanla daha ilkel ataları arasında bir köprü olarak düşünün. Kalın kaş kemerleri gözlerini sert güneş ışığından koruyan doğal bir siperlik gibiydi. Alnı daha basık, beyni bizimkinden yaklaşık 1/3 oranında daha küçüktü. Ve çenesi. O çene, modern insanın yumuşak diyetine değil, sert kökleri, çiğ eti ve kırılması zor kabukları parçalamak için tasarlanmış güçlü bir mengene gibiydi. Bu özellikler ona vahşi, neredeyse hayvani bir görünüm veriyordu. Ama eğer uzaktan, bir akasya ağacının gölgesinden onu izliyor olsaydınız, sizi asıl şaşırtacak olan şey yürünüşü olurdu. Bacak ve kol oranları neredeyse bizimki gibiydi. Yani tam olarak bizim gibi iki ayak üzerinde dik ve kendinden emin bir şekilde yürüyordu. Zihninizdeki o kambursta sallayan mağara adamı klişesini tamamen unutun. Homo erectus, savanın tozlu zemininde bir sonraki öğününü veya bir sonraki tehlikeyi arayarak ritmik adımlarla ilerlerken bu toprakların geleceğin patronu olacağının ilk sinyallerini veriyordu.
Bu dik duruşun ardında devrim niteliğinde bir başka değişim yatıyordu. Genetik saatimiz yaklaşık 1,2 milyon yıl önce derimize rengini veren bir genetik anahtarın oldukça aktif hale geldiğini söylüyor. Atalarımız bu dönemde vücutlarını bir kürk gibi kaplayan yoğun kılları kaybetmeye başladı. Bu, ormanların gölgesinden çıkıp açık savanların yakıcı güneşinin altına adım attıklarında hayati bir adaptasyondu. Kürklerini kaybetmek onlara inanılmaz bir süper güç kazandırdı, verimli terleme. Artık vücut ısılarını çok daha etkili bir şekilde düzenleyebiliyorlardı. Bu da onlara öğle güneşinin en acımasız olduğu saatlerde bile aktif olabilme, koşabilme ve avlanabilme yeteneği verdi. Bu, gezegendeki başka hiçbir memelinin sahip olmadığı bir dayanıklılıktı. Bu yeni kazanılan dayanıklılık, avcılık tarihinde bir devrim yarattı. Sebat avı adı verilen, acımasız olduğu kadar zekice bir tekniğin doğuşunu tetikledi. Bu strateji, hız veya güçle ilgili değildi. Tamamen sabır ve dayanıklılıkla ilgiliydi. Bir grup Homo erectus avcısı, bir antilop veya bir ceylan sürüsünden bir hedef seçerdi. Ardından amansız bir takip başlardı. Hayvan koşar, avcılar da yavaş ama istikrarlı bir tempoda onu takip ederdi. Av kısa bir depar atıp soluklanmaya çalıştığında ufukta yine o dik yürüyen silüetlere görürdü. Bu kovalamaca saatlerce, hatta bazen bütün bir gün boyunca sürerdi. Güneş gökyüzünde yükselir, sıcaklık dayanılmaz hale gelirdi. Av hayvanı kürkü yüzünden vücut ısısını atamaz, hızla aşırı ısınır ve yorgunluktan bitap düşerdi.
Sonunda dili bir karış dışarıda titreyerek yere yığıldığında avcılar sakince yanına yaklaşır ve işini bitirirdi. Bu kaba kuvvetin değil, biyolojik bir avantajın zaferiydi. Ancak bu romantik av sahneleri gerçeğin sadece bir parçasıydı. 1 milyon yıl önce hayat, hayatta kalma matematiği üzerine kuruluydu. En az riski alarak en fazla kaloriyi elde etmek esastı. Bu yüzden Homo erectus usta bir avcı olduğu kadar daha da usta bir leşçiydi. O dönemin dünyası kılıç dişli kaplanlar, dev sırtlanlar ve korkunç ayılar gibi mega yırtıcılarla doluydu. Bu yırtıcılar avlarını devirdiklerinde genellikle arkalarında bol miktarda et bırakırlardı. Bir Homo erectus grubu için en büyük fırsat böyle bir leşi bulmaktı. Tehlike büyüktü çünkü leşin sahibi her an geri dönebilirdi. Hızla çalışmak zorundaydılar. İşte burada onların en büyük icadı devreye giriyordu. Eğer 1 milyon yıl öncesinin teknolojisini tek bir objeyle özetlemek gerekseydi, bu kesinlikle Aşölyen el baltası olurdu. Bu sadece bir taş parçası değildi, bir zihnin, bir tasarımın, bir amacın taşa kazınmış haliydi. Kendisinden önceki basit Oldowan aletlerinin aksine Aşölyen baltaları birer art eseriydi. Bu aletin yapıcısını hayal edin. Önce doğru taşı bulmak için nehir yatağını veya bir yamaçtaki çakmak taşı birikintisini dikkatle incelerdi. Elindeki taşın ağırlığını, dokusunu, içinde çatlak olup olmadığını kontrol ederdi. Ardından daha sert bir taşı çekiç olarak kullanarak özenli ve planlı vuruşlarla yongaları koparmaya başlardı. Her bir vuruş bir sonrakini hazırlardı. Amacı her iki yüzü de simetrik, keskin kenarlı ve ele rahatça oturan damla şeklinde bir alet yaratmaktı. Bu onlarca, hatta yüzlerce vuruş gerektiren, ustalık isteyen bir süreçti. Bu balta taş devrinin İsviçre çakısıydı. Keskin kenarıyla bir hayvanın derisini yüzebilir, etini parçalayabilirdi. Sivri ucuyla toprağa kazarak besinlerini, köklerini çıkarabilir, küt tarafıyla da kemikleri kırarak içindeki paha biçilmez iliğe ulaşabilirdi. Hatta ahşabı yontarak basit mızraklar yapmak için bile kullanılıyordu. Bu alet Homo erectus'un çevresindeki dünyayı manipüle etme yeteneğinin bir sembolüydü. Onları doğanın pasif bir kurbanı olmaktan çıkarıp aktif bir oyuncu haline getirdi.
Ancak Homo erectus'un dünyasını asıl değiştiren şey taştan yapılma bir alet değil, doğadan çalınan bir güçtü: ateş. Ateşin kontrollü kullanımına dair kanıtlar 1,5 milyon yıl öncesine kadar uzansa da 1 milyon yıl önce Homo erectus'un ateşi hayatının merkezine koyduğunu biliyoruz.
Onlar ateşi yaratmıyorlardı, onu yakalıyor ve evcilleştiriyorlardı. Kurak bir savanaya düşen bir yıldırımın tutuşturduğu bir ağaç, onlar için hem bir korku hem de bir fırsat kaynağıydı. İçlerinden en cesuru olanı uzun bir dalın ucunu bu ilahi aleve uzatır ve yanan bir meşaleyle kampa geri dönerdi. O andan itibaren o ateşi canlı tutmak kabilenin en önemli görevi haline gelirdi. Ateş beslenmesi gereken bir bebek gibiydi. Sürekli kuru dallarla ve yapraklarla beslenmeliydi. Sönerse bir sonraki doğal yangına kadar haftalarca, aylarca beklemek zorunda kalabilirlerdi. Ateşin getirdiği devrim inanılmazdı. Yiyecekleri pişirmek onları sadece daha lezzetli kılmadı, aynı zamanda içerdikleri parazitleri öldürdü ve besinlerin daha kolay sindirilmesini sağladı. Bu daha küçük bir sindirim sistemine ve dolayısıyla daha büyük bir beyne giden yolda atılmış dev bir adımdı. Ateşin parlak ışığı geceyi ve onunla birlikte gelen yırtıcıları geri püskürttü. Artık geceleri savunmasız bir şekilde mağaralara veya ağaçlara tünemek zorunda değillerdi. Ateşin etrafında oluşan o küçük ışık çemberi insanlığın ilk güvenli alanıydı. Bu alan günlerini de uzattı. Artık sadece güneşin doğuşu ve batışı arasına sıkışmış değillerdi. Geceleri ateşin sıcaklığında toplanıp aletlerini onarabilir, günün avını paylaşabilir ve belki de jestlerle ve seslerle ilk hikayelerini anlatabilirlerdi. Ateş sadece mideleri değil, aynı zamanda sosyal bağları da besledi. Homo erectus'un ateşi evcilleştirmesi, Afrika'nın dışına daha soğuk ve daha zorlu iklimlere yayılmasının da anahtarı oldu. 1 milyon yıl önce Avrupa'yı evi olarak gören başka bir insan türü vardı. Homo antecessor, yani öncü insan. Muhtemelen Afrika'dan göç eden Homo erectus gruplarından türemişlerdi ve Avrupa'ya ilk ayak basanlardandı. İspanya'nın kuzeyindeki Atapuerca dağlarında bulunan fosilleri hem şaşırtıcı hem de tüyler ürpertici bir tablo çiziyor. O dönem için oldukça büyük beyinleri ve şaşırtıcı derecede modern, insana benzer yüzleri vardı. Ancak kemikleri karanlık bir sırrı açığa çıkardı. Bulunan insan kemiklerinin üzerinde tıpkı avladıkları geyiklerin ve atların kemiklerinde olduğu gibi taş aletlerle yapılmış kesik izleri vardı. Et kemikten dikkatlice sıyrılmış, kemikler ilik için kırılmıştı. Bu, yamyamlığın en net ve en eski kanıtlarından biriydi. Peki neden? Bu bir açlık dönemi miydi? Belki. Ama kanıtlar bunun sıradan bir hayatta kalma eyleminden daha fazla olabileceğini düşündürüyor. Çünkü kurbanlar arasında sadece yetişkinler değil çocuklar da vardı ve kalıntıları diğer hayvan kemikleriyle karışık halde bulunmuştu.
Bu, yenen insanların birer av olarak görüldüğünü ima edebilir. Belki de bu, rakip bir klanı yok etmek ve onlara nihai aşağılamayı yaşatmanın bir yoluydu. Ya da belki de ölen kabile üyelerinin gücünü veya ruhunu devralmak için yapılan bir ritüeldi. Sebebi ne olursa olsun Homo antecessor'un dünyası, insan doğasının en rahatsız edici yönleriyle çok erken bir tarihte yüzleştiğini gösteriyor.
İnsanlığın yayılışı sadece batıya doğru değildi. Bereketli Hindistan Yarımadası milyonlarca yıldır insanlara ev sahipliği yapıyordu. Ancak Hindistan bize garip bir gizem sunar. Milyonlarca taş alet, el baltaları, kesiciler ama bu aletleri yapanlara ait neredeyse hiçbir fosil yok. Sanki aletlerini arkalarında bırakıp sırra kadem basmış bir hayalet halk gibiydiler. Bu durum, fosilleşmenin ne kadar nadir bir olay olduğunun ve geçmişin ne kadar büyük bir kısmının sonsuza dek kaybolduğunun hüzünlü bir hatırlatıcısıdır. Daha doğuya, Güneydoğu Asya'ya gittiğimizde ise hikaye netleşir. Java adamı olarak bilinen Homo erectus popülasyonları bugünkü Endonezya'nın adalarında gelişti. Buzul çağlarında deniz seviyesi çok daha düşüktü ve bu adalar Sundaland adı verilen devasa bir kara parçasının parçasıydı. Bu tropik cennet yiyecek açısından zengindi ve Java adamının yayılması yerel bir devin sonunu getirdi. Megalochelys, bir araba büyüklüğündeki dev kaplumbağalar bu topraklarda milyonlarca yıl boyunca hüküm sürmüştü. Ancak onlar için bir felaket olan şey yavaş ve savunmasız olmalarıydı. Zeki ve alet kullanan Homo erectus için bu dev kaplumbağalar adeta bir yürüyen kilerdi. Kolayca avlanabilir, etleri günlerce bütün bir klana yetebilirdi. Onların yok oluşu, insanın gezegen üzerindeki değiştirici gücünün ilk trajik örneklerinden biriydi. Ancak Asya'daki en sarsıcı hikaye, Kuzey Çin'deki Zhoukoudian mağarasında bizi bekliyor. Pekin adamı olarak bilinen Homo erectus grubunun yaşadığı bu mağara, uzun süre insanın ateşi kullandığı, avlandığı ve barındığı bir yuva olarak görüldü. Ancak daha detaylı incelemeler çok daha karanlık bir gerçeği ortaya çıkardı. Mağarada bulunan insan kemiklerinin çoğu, özellikle de kafatasları, dev sırtlanlar tarafından kemirilmiş ve parçalanmıştı. O dönemin dev sırtlanı Pachycrocuta bir aslan büyüklüğündeydi ve kemikleri bir çırpıda kırabilen çenelere sahipti. Anlaşılan o ki Zhoukoudian mağarası sadece insanların evi değildi. Aynı zamanda bu dev sırtlanların da iniydi. İnsanlar ve sırtlanlar bu sığınak için sürekli bir savaş halindeydi ve bulunan kalıntılar bu savaşı çoğu zaman insanların kaybettiğini gösteriyor. O insanlar avcı değil, av olmuşlardı. Bu, 1 milyon yıl önceki dünyanın acımasız gerçeğini yüzümüze vuruyor. Atalarımız besin zincirinin en tepesinde değildi. Onlar her an av olabilecek, sürekli tetikte yaşayan, hayatta kalmak için savaşan varlıklardı.
Tarih öncesinin bu uzun ve zorlu yolculuğu boyunca kadim atalarımız yavaş yavaş değişti. Beyinleri büyüdü, aletleri daha karmaşık hale geldi ve sosyal yapıları gelişti. Çevrelerini anlamaya, onu kendi lehlerine çevirmeye başladılar. Sonunda bizim türümüz, HomoSapiens, Afrika'nın kalbinde doğacak ve onların açtığı yollardan yürüyerek tüm dünyaya yayılacaktı. Şimdi 1 milyon yıl sonra, klimalı evlerimizde, akıllı telefonlarımızın ekranlarına bakarken o dünyayı hayal etmek bile zor. Ama unutmayın, onların mücadelesi, korkuları, açlıkları ve küçük zaferleri bizim DNA'mıza, en derin içgüdülerimize kazınmış durumda. Onların yaktığı ilk ateşin kıvılcımı, bugün bizim medeniyetimizi aydınlatan meşalenin ta kendisidir. Onlar insanlığın unutulmuş şafağıydı ve biz o şafağın çocuklarıyız.